Babatorik.
Premier Lig'de yirminci haftanın ilk maçı Sunderland ile Tottenham arasında oynanacak. Sunderland Boxing Day dediğimiz hafta içinde son şampiyon Manchester City'yi bir sıfır mağlup etti. Tottenham da aynı gün Aston Villa deplasmanından dört sıfırlık çok net bir galibiyetle döndü. Son maçlarına dikkat alırsak Tottenham'ın Sunderland'den daha rahat bir maç çıkardığını, daha iyi oynadığını söyleyebiliriz. Sunderland Manchester City önünde iyi bir oyun ortaya koydu. Ev sahibi avantajını ligde uzun bir aradan sonra bu kadar net gösterdi. Manchester City karşısında sahada üstün olan tarafta oyunun belirli bölümlerinde üstünlüğü ele aldılar. Tempoyu yükselttiler. Ki tempo sezon başından beri Sunderland'in büyük problemiydi. Gol yollarında da daha verimli oldular sezonun önceki maçlarına nazaran. Tottenham takımı da e, ligdeki hedefi Şampiyonlar Ligi Tottenham'ı ve dördüncü sıraya kadar tırmandı. Yerini sağlamlaştırdı Tottenham. E, Chelsea takibini sürdürüyor. Onun da da e, Gareth Bale'in formu, Aston Villa maçında da hat-trick yapan Bale'in formu Tottenham için bir avantaj. Sunderland'de Tottenham karşısında büyük gol silahı tabii ki Fletcher olacak ama Fletcher'ın yokluğunda da orta alan oyuncuları e, bu gol yükünü, hücum yükünü e, yavaş yavaş yüklenmeye başladılar. Tottenham'da arda arda iki deplasmanda altı puan hedefi Villas-Boas'ın onları e, büyük ölçüde rahatlatacak. Sunderland deplasmanına giderken Tottenham büyük ölçüde favori. E, haftanın ilk maçı olması sebebiyle de Tottenham'ın e, üç puan alıp e, diğer maçın sonucunu bekleyeceği kanaatindeyiz. İki takım da açık oynuyor. Tottenham böyle maçlarda e, gol ortalamasını yüksek tutuyor. Sunderland Tottenham maçında gol bahsi olarak üst seçeneğini ve Tottenham'ın e, galibiyetini deneyebilirsiniz.